Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Lisede Edgar Brawl Stars animasyonu izliyoruz ama sadece bunu değil, iki üç şey daha izleyeceğiz.
Tam yüzde seksen beş dolu, ben video çekmeye hazırım. O güzel mi?
Film.
Ben de geliyorum hadi.
Evet, çok komik. F. İzle- biliyorum kötü bir şey varsa izlemeyecektim zaten. Ona göre şey yaptım. F aldım diye sinirleniyor kardeşim. Edgar'ın kafasını atacağım. yedi yüz. Brawl Stars oynuyor.
Şunu aşağıya al.
<laughs>
Arkadaşlar ikinci animasyonumuza geçelim.
Hmm, hangisini alsak?
Bence şu.
Bence annem, bence de bu. on dakika mı? İzleyecek miyiz cidden?
Açıklama kısmında bu videoyu bulabilirsiniz. Siz orijinal olarak izley- izleyebilirsiniz.
Hı
Bekleyin. İlerletme kardeşim.
hı.
Oha, ben telefondan geldi sandım.
Ben de. Acaba kim kazanacak?
Amber ya.
<laughs>
Toz oldu. Ama karakteri de biliyorum.
Daha bu oda mı gelecek yoksa? <laughs> Bunu komik yapmışlar bak.
Bu kimdi?
İsmini bilmiyorum ki.
Alo.
<laughs> Uçabilir misin diye soruyor herhalde. Öldü bir dondurma yiyor. <laughs> Çok sinir bozucu.
Aa öldü. <laughs>
Arkadaşlar depolama yüzünden gidebilir çünkü on dakika açtık. Al. Dediğim anda gitti. Yani direkt ses kaydedici falan hepsi gidebilir. O yüzden sorun olmaz.
Oha o görsen.
<laughs>
Frank. Kafasına vuruyor Frank.
Çok komikmiş.
Gerçekten komik.
Arkadaşlar serinin devamını gelmesi için abone, abone olun, like atın, yorum yazın.
Bu bir şey şey gibi olmalı.
Bildirimleri açın, paylaşın.
Cin. Cin bu cin. Veya başka bir şey.
Herhalde. Evet evet. <laughs>
Cini ne yana çevirmişler lan? Ne diyorsun lan?
İşim bitti biliyor musun?
Ay şunun kim olduğunu buldum. O kimdi biliyor musun? Şu Sandy.
Aa, yıkıcılar.
Şu cin.
Bence ikisi de sandı.
Hayır.
Anne şu sandı.
Orada köpek uyuyor lan.
<laughs>
Böyle yapacağını biliyordum.
Ana. Oy. Bu ne lan? <laughs>
Bul.
Bu da bu, bunun gibi herhalde.
Karıl.
Kar. <laughs>
Ne komik şeyler ama bana göre değil.
Bence komik.
Görünmez mal. Leon. O kadar Leon var mıdır la sence?
Yoktur.
Bir keresinde oyuna girmiştim, herkes Leon'u kullanıyordu.
Karşı takım bile mi?
Yok. Tek hesaplaşmaya girmiştim.
Bir dakika sesini açayım. Bak şimdi. Q. <laughs>
Oha.
Leon Leon. Hiç anlamam ama. Allah sesini kıstım.
What? Oha, orada ikiye ayrıldı.
Ama reklam giriyor. Ben de gireyim. Bir dakika. Buradaydık arkadaşlar. <laughs> Babalar çarşafı vurdum mu hatta benden. Yine mi vuruyor yoksa yine mi? Leon.
Leon. Bu karakterin ismi Leon.
Leon.
Şunu küçül, ben sana efekt şey bir şey yapıp onu ben düzeltirim.
Yok oldu.
Kesin var ya düşecek yere. Oh my god.
Rastasına mangası. İkisini de bastı. Bunu dinleyeceğim <laughs> dermiş.
Imposter var ya mor. Heli. Cin.
<laughs>
Şanslısın Vent var. Vent nereye gidiyor onu bulmalıyım.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hatta bu kanalın ismini de koyayım. Brato Art.
Bu video koymayız da açıklamaya bakmayın. Hatta bakın hem bu videoyu koyacağız.
Hayır, bu video koymaya gerek yok.
Hem de hem bu hayır bak kardeşim.
Şey,
Hem orijinal video koyacağız. Orijinal video basarsanız bu olacak. Hem de bu kanalını bu kanalı koyacağım.
kardeşim sana ne oluyor? Bu benim kanalım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz. Devam işte serinin devamı için abone ol, like at. Bu videoya dört like gelirse devam.
Unutma.
Hadi bakalım.
K.
Devam ki. Bye.